Madrid'deki dördüncü günümüzün sabahındayız. Bugün aslında Madrid günü değil, Toledo günü. Şimdi otelimizden çıktık. Plaza Eliptica otogarına gidiyoruz. Henüz biletimiz yok. Oradan Toledo'ya otobüs bileti alacağız. Otobüsle Toledo'ya gideceğiz. Bugün Toledo'yu gezmeyi planlıyoruz. Akşam da döneceğiz tekrar. Yarın da Türkiye'ye dönüyoruz. Yarın öğlen uçağımız var. Bugün Toledo'dayız. Şu an Plaza Eliptica otogarına gidiyoruz. Toledo otobüsleri orada. Lavapiés metro istasyonundan üç numaralı Villaverde Alto yönüne giden metroya bindik. Legazpi durağında ineceğiz. Bakıyorum doğru mu gidiyoruz diye. Proxima istasyonu, evet doğru gidiyoruz. Nerede inecektik? Legazpi durağında ineceğiz. Oradan altı numaralı Laguna yönüne giden. O Laguna yönüne gitmiyor büyük ihtimalle de. Bakacağım ona. altı numaralı e, metroyla e, şeye gideceğiz. Plaza Eliptica'ya aktarma yapacağız. Platform iki. Aşağıya Dedi ki yol iki. altı numaraya gideceğiz ama Andere platform ikiye gideceğiz. Gel. Şimdi buradaki karışıklık ne? Tren her iki yöne de Laguna yönüne gidiyor. Yani böyle bir, bir yuvarlak çiziyor. Onun için biz ters yöne binersek ta elli beş dakika sonra tam tur tamamlayıp Plaza Eliptica'ya gidiyor biz. Plaza Eliptica yönüne gidecek treni bulmaya çalışıyoruz şu anda. O zaman iki, bir, bir durak sonra Plaza Eliptica. Eğer yanlış binersek bütün e, Madrid'i metro ile turlamak durumunda kalacağız. Onu da bulduk şimdi. İkinci platformdan gidiyormuş bizim gideceğimiz yön. Onun için bir e, şu an biz Legazpi durağındayız. altı numaraya bineceğiz. Bu yöne gideceğiz ve ikinci durağımız Plaza Eliptica. Eğer yanlışlıkla birinci platformdan altı numaraya binersek o da Laguna treni gözüküyor. O zaman buradan bir başlıyoruz, böyle tersten gelmek durumunda kalıyoruz. Geldi bu arada bizim. Alsa diye bir firma var. Onlar Toledo otobüslerini işletiyorlar. Oradan Toledo'ya bilet alacağız. Ama bir otobüs e, elli dakika sürüyor gözükürken Salida burası mı? Yo, bus terminal burası. Ha, orası da Salida'ymış. Bir otobüs elli dakika sürerken bir başka bir otobüs bir buçuk saat sürüyor gözüküyor. Onun sebebini anlamadım. Bakacağız şimdi orada. Otogara geldik. Ee, burada Bak görüyor musun? Tek yönü. Se- saat kaç?
sekiz yirmi geçiyor.
Nerede otobüsler? Toledo Directo, tamam. Open. Ah. Toledo Direct. Return'lü. İki tane seçmiştik değil mi aşkım?
Evet bebeğim.
Don't forget to collect all your tickets.
Çabuk çabuk çabuk.
Thank you and see you soon.
Bunu aşkım gidiş dönüş aldık biz. O zaman demek ki onu istediğin zaman biniyorsun yine.
Olabilir.
Şimdi biraz son dakika otogara vardığımız için karambole geldi. Orada Alsa'nın makinası var. Makineden otomatik alınıyor bilet. Çok kolay aldım. Gidiş dönüş olarak seçtim. Ee, şu an sekiz buçuk otobüsüne binmiş olduk. Dönüşümüz de yazıyor da saat yazmıyor. Onu yüzde yüz tam bakamadım daha. Yani gidiş dönüş bugün aynı zamanda dönüş biletimizi de almış olduk. Gideceğiz, gezeceğiz. Ondan sonra oradaki otogardan geri döneceğiz.
Ne kadar aldık? İnternetten olsaydı ne kadar olurdu?
Şimdi bir uygulama üzerinden alacaktım ben aslında önden. Hani rezerve olsun diye. Oradan hizmet bedeli bilmem ne falan, bir de bilet fiyatı da biraz daha bir tık daha pahalıydı orada. Ee, toplamda otuz iki euroya mal oluyordu. Buradan kendim gelip aldım. yirmi üç euro ödedim.
Neredeyse yani evet on euro fark var.
on euro fark var arada. Otobüsler de gayet güzel. Bakalım tekerleğin üstüne oturduk ama.
Evet böyle. Evet, Toledo'dayız. Şu gördüğün tarihi niteliği yüksek bir şehir. Bakalım bugün burayı gezeceğiz. Şimdi otobüs terminalindeyiz. Tüm gün buradayız. Dönüş biletimiz de hazır. Akşam üzeri de gelip Madrid'e geri döneceğiz. Turizm ofisinden haritamızı ve müzelerin e, açılış kapanış saatlerini, ücret bilgilerini içeren kağıdı aldık.
Aynı zamanda ücretsiz Wi-Fi bilgisi de mevcut.
Evet, Wi-Fi noktalarını da gösteriyor burada. Şimdi şehre kapıdan giriş yapıyoruz. Ön kapıdan. Burası Yahudi Mahallesi. Burada neredeyse yaşayan yok. Yeni yerleşim yerleri var. Yani yaşayan sayısı çok da az değil. Büyük de bir şehir. Ama esas burayı Toledo yapan bu çekirdeğindeki Old Town bölgesi.
Her sokak ayrı bir müze gibi. Alcazar de Toledo'ya çıkıyoruz şu an tepeye. Toledo'da bir kraliyet sarayı askeri müze olarak kullanılıyormuş şu an. Katedrale doğru iliyor, ilerliyoruz ara sokaklardan. Şimdi videoya ne kadar yansıyor bilmiyorum da. Ara sokaklar, Bloodborne oyununu bilirsiniz belki, iz-, oynayanlar <laughs> bilir. Öyle bir ambiyans var. Bir Mardin havası sezdik ama. Değil mi?
Evet, güzel tarihi yapısı.
Böyle eski Mardin'e benziyor mu biraz?
Benziyor. Tarihi dokusu andırıyor.
Çok arabalar dolaşıyor sokaklarda. Normalde
Çok arabalar var ve arabaların kesintisiz hepsinin önü arkası vurulmuş normal çünkü çok dar.
hasarlı. Yani burada bu kadar araba gezmesi ilginç. Normalde trafiğe kapatılır gibi beklersin yani. Çok çünkü daptaracık hep böyle sokaklar. Katedral girişi arkamızda. Kişi başı on iki euro. on iki on iki yirmi dört euro. Girmedik. Yani bin tane katedrale girdiysek dokuz yüz elli tanesinin içi aynı zaten.
Ve dışı daha ihtişamlı gösterişli.
Dıştan daha e, farklılık gösteriyor. Girmedik yani, biz yirmi dört euro veremeyiz katedralin içini göreceğiz diye.
Katedralin karşısında bir havuz yapmışlar. Şimdi bu havuza bakınca zannediyorsun ki içinde işte ağaç dalları var, işte çamur var, pislik var falan. Ama öyle değil. Bu, bu şekilde şey yapılmış. Şekil verilmiş. Yani üzerinde çalışılmış bir eser gibi. Yani şu görülen şeyler sabit böyle. Nasıl böyle metal gibi bir malzeme. Buradan magnetimizi aldık. bir seksen euro. Şimdi Yahudi mahallesine doğru devam ediyoruz. Burada hem Müslüman hem Hristiyan hem Yahudiler bir arada yaşamış. Farklı farklı mahalleleri var. Ee, dolayısıyla ibadethaneleri falan da var.
Biraz önce de şu kiliseye girdik. Gizlice.
Kilisenin girişi dört yüz otuz lira yazıyor Google Map'te.
<laughs> Kimse yoktu.
Geldik, kimse yok, girdik biz de yani.
Allah'ın kapısı.
Ben bunu anlamadım. İbadethaneye giriş parayla olur mu ya? Ben dua edeceğim belki içeride. Evet, Transito Sinagoguna geldik. Giriş üç euro.
Safarat Müzesi'ne girdik. Transit Sinagogu da bulunan üç, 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 altı euro verdik. Gereksiz. Gereksiz girilmeye gerek yok.
Çünkü e, çok sade ve evet, birçok yeri de kapalıydı değil mi?
İşte Safaratlardan bu Osmanlı'ya zaman Evet. Osmanlı'ya zamanında gelen Safaratlardan kalan işte eşyalar, onların tarihini falan anlattıkları bir şey. Öyle da şuraya doğru mu gidelim, ne yapalım bilemedim. Şurada da bir ayrı bir yapı var. Buranın adı Vista Monasterio de San Juan de los Reyes. E, burası bir park. E, bu aşağıdaki ne manastırıydı o? E, San Juan de los Reyes Manastırı'nın karşısındaki tepede bir park burası. Ama arkamızda görüyorsunuz manzarayı. Çatılar ve manastırın manzarası. Az ileride nehir ve köprü var falan. Yani burada çok güzel fotoğraflar çekilebilir. Ee, ben buranın notunu ne diye almışım? Ne diye yaz? Vista, haritada eğer Vista Monasterio de San Juan de los Reyes şeklinde bakarsanız o parkı görürsünüz zaten.
Sen bunu aşkım aşağıya yazarsın.
Tabii tabii yazarım.
Çünkü muhteşem tercümenle çok anlaşılmıyor.
Ama güzel, hakikaten güzel fotoğraf çekilir burada.
Fotoğraf çekelim.
Katedrale bedava girmenin yolunu bulduk. Çarşıdan içeri girince şöyle bir cemaat girişi var. Oradan girince büyük ölçüde katedrali görebiliyorsunuz. Belki serbest bir gezi olmuyor ama iki kişi yirmi dört euro vermektense kısıtlı bir görüş iyidir.
Evet.
Bu arada katedralin içi mükemmelmiş yani.
Evet, gerçekten çok güzelmiş. Görmeye değer. Hep para vermeden girince ekstra <laughs> daha güzel oluyor.
Evet. Evet. Şöyle göstereyim. Burası burası cemaat girişi. Buraya çarşının içinden girdik. Ne denebilir ki buraya?
Bak aşkım, şurada bir sokağın ismi var.
Sokak adı.
Del
Sokak adı mı acaba o?
Bence öyledir. Del Coda.
Callejón del Codo. Burada sokakların başında sokak adı da yok ha.
on beş numara yazıyor aşkım.
Ta o numarası can. Ya çarşının içinde görülüyor zaten şu Euro Pound Exchange yazan tam köşe bir bina var. Şu binanın sağlı sollu sokakları var. Bunun karşı sokağında buradan girerseniz katedralin içini bedava görebilirsiniz. Ha ben çok param var, kişi başı on ikiden yirmi dört euro veririm ya da otuz euro veririm derseniz girilip görülmeye de değer yani. Cristo de la Luz camisi burası. Sol kapısının yan tarafı hemen. İçeri giriş ücretli dört euro. Otogarındayız. İki çeşit otobüs var. Bir farklı noktalara uğrayıp Madrid'e giden var. Bu bir buçuk saat sürüyor. Bir de direkt giden var. elli dakika sürüyor. Şimdi direkt olana geldik. Bir tanesini yakalayamadık. Sıra vardı. Yetişemedik yani. Sıramız e, şey oldu. Sıranın sonuna denk geldik ve otobüs yetmedi. Doldu otobüs gitti.
Yoğun çünkü çok tercih edilen yer olduğu için herkes gidiyor.
Yoğun. Şu an saat on altıda e, bir tane daha direkt otobüs var.
Ve insanlar sıra bekliyor. Biz, e, bizden önce olan birçok insan vardı. Bir daha hala şu kadar sıra var.
Evet.
Bu kadar daha beklememiz gerekiyor. Arkamızda da
Bakalım.
Sırada bekliyorduk. Başka bir otobüs geldi şimdi.
Tur otobüsü gibi bir şey.
Evet.
Üzerinde yazmıyor bir şey ama bakalım, sordum ben.
Bizden önce olan insanlar genellikle biniyorlar hep ona. Biz de bineceğiz.
Herkeste alsa bileti var.
Yiğit sordu.
Sorarız.
Direkt Madrid dedi, değil mi?
Göre, görevliye sordum, direkt Madrid dedi ama bir daha şoföre soracağım. Direct Madrid. Şey.
Bebeğim nereye oturalım?
İstediğin yere otur.
Burası iyi mi? Direkt ineriz.
Ha?
Direkt ineriz.
Olur.
Ay.
Bindik. Bir şey yazmıyor ama şeymiş. Gözlük mü?
Evet evet.
Bindik otobüse. Direkt Madrid'miş bu da. Yazmıyor herhangi bir şey ama şoföre sordum, C dedi. Ondan sonra bindik, bakalım gidiyoruz. Şey yaptık.
Çok beklemedik.
Çok ya şu hiç o beş dakika on dakika.
Evet ama ilk bir otobüs geldi. O full doldu ve bir de şöyle bir şey var. Ayakta asla almıyorlar. Koltuk sayısını kontrol ediyorlar. Koltuk sayısı kadar insan alıyorlar.
Ayakta gidilmez zaten yani.
Ya zaten gidilmez ama yani ayakta almaları yok. Ee, ikinci otobüse bindik. Bir beş on dakika bekledik. Ya bekledik ya beklemedik, değil mi aşkım?
Aynen. Şimdi Madrid'e gidiyoruz. Ee, tekrardan ve turumuz bitti.
Evet, sabah kaçta geldik?
Sabah onda geldik buraya. So, şu an saat dört.
Şu an saat dört ve hava on dört, yani şu anda on dört derece. Sabah beş altı dereceydi galiba, değil mi?
Tabii soğuktu, şu an sıcak.
Soğuktu. Aynen, bayağı bir şey yaptık, gezdik.
Şey yani gezdik, çok böyle her yere girdim çıktım demedikten sonra yarım günden bir tık fazla yeter. Yani yol ama yolculuğu da hesap edersen yarım gün yetmez.
İyi.
Tam bir gün, tam bir gün yani.
E, tabii. Bir saat sürüyor ya çünkü. Bir saat git, bir saat gel.
O, yani şehri sokak sokak gezeyim dersen ya altı beş altı saatte geziyorsun yani.
Evet ama e, aynen görünmeye değer birçok yeri gördüğümüzü düşünüyoruz.
İşte bir şeyler yedik ettik bilmem ne.
Güzeldi. Beğendik. Görülmeye değer sonuçta Madrid'e gelmişken burayı kaçırılmaması gereken bir yer, değil mi?
Evet. Tabii tabii Madrid'e gelmişken burası mutlaka görülmesi lazım.